Bu videoyu yüzlerce kere seslendirip iki kere yayınladım. Her ikisinde de telif hakkı yedi. O yüzden tekrardan seslendirmeye karar verdim. Bunun bir zincir olduğunu düşünüyorum ve bu zinciri kırmaya kararlıyım. <laughs> Bu videoyu Arife günü çekmiştim. Arife günü, cumartesi günü yani pazar vardı ve Bakırköy pazarına ben gitmiştim. Aslında uzun uzun pazara gidiş videosundan ve püf noktalarından bahsediyordum. Ancak bu böyle olsun. Demek ki bir daha gitmem gerekiyormuş. Bu arada pazar gözlemesini mutlaka yiyin. Burada içimden otuz saniye sayıyorum. Çünkü her lokma arasında otuz saniye vermem gerekiyor. Ve tabii ki videonun en sonunda bunu mutlaka söylemem gerekiyor. Bize her yer Trabzon. Gördüğünüz gibi her yerde mutlaka bir Trabzon yazısını bulurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.